Harun Bey, hoş geldiniz Patron Sensin'e.
Merhabalar, hoş bulduk.
Efendim sizleri birazcık tanıyalım. Harun Bey kimdir? Ne zamandır bu sektörde?
Ee, ben bir işletmeciyim. Yaklaşık on iki on üç senedir bu sektördeyim. Ee, daha önceki hayatım bu sektörün e, dünya mutfağı üzerineydi. Fakat artık bırakıp böyle insanlara Adana'ya, Ankara'ya getirmek gibi bir şey yaptık. Benim dükkanımda, yani bu işletmede burayı sevmeyen, yemeğimizi beğenmeyen, buradan ayrılan birisi yok. Bunu insanlara sunduk. Çok beğenildi, tercih edildi. Bu, bu, bu şekilde ilerliyoruz, devam ediyoruz. Ekran başındaki seyircilerimize şöyle söyleyeyim. Buraya gelirseniz mutlaka gelin. Yemek yemek için gelmiyorsanız da çayımızı, kahvemizi içmeye gelin. Mutlaka hepinizi bekleriz, ağırlarız, misafir ederiz burada. Ee, bu şekilde.
Harun Bey, sizleri tanıdığımız için, bu lezzetleri tattığımız için çok memnun olduk.
Heh.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Zahmet ettiniz. Ayağınıza sağlık.